Sizin de öfkelendiğinizde içinizden o hiç tanımadığınız canavar ortaya çıkıyor mu? Ağzınızdan çıkanları kulaklarınızın duymadığı, söylediğiniz sözlere hakim olamadığınız, içinde biriktirdiğiniz tüm duyguyu bir anda boşalttığınız bir öfke patlaması sanırım zaman zaman hepimiz yaşıyoruz. Sanki böyle bir olay oluyor ve sizin beyninizdeki o şalter atıyor. Tetiklendiğiniz noktada içinizde biriken bütün öfkeyi dışarı bırakıyoruz. Öfke nasıl bir duygu? Onu nasıl sağlıklı ifade edebiliriz? Bu videoda biraz bunları konuşalım istiyorum. Öfkenin anatomisine hoş geldiniz. Bugün burada beynimizde öfke duygusu aktive olduğunda nasıl bir sistem işliyor onu konuşacağız. Öfke bir anda gelip bizi çarpan bir duygu olabiliyor. Buna bilimsel adıyla amigdala hijack, yani amigdalanın gaspı diyoruz. Amigdala bizim duygularımızın merkezi aslında. Ve öfke duygusu bir anda bu duygu merkezini ele geçiriyor ve bir alarm sistemine geçiyoruz. Amigdala normalde duygularımızı işler, prefrontal korteks dediğimiz karar verme, mantıklı düşünme birimiyle birlikte hareket ederek bizi normal çerçevede davranan bir insan haline getirir aslında. Ama öfke bir anda geldiğinde prefrontal korteks devre dışı kalır. Peki prefrontal korteksin asıl işlevini tanımlayacaksak onun beynimizin C E O'su olduğunu düşünebilirsiniz. Peki C E O devre dışı kalınca beynimizde neler yaşanıyor? Bu aslında bir kontrol kaybı olarak nitelendiriliyor. Yani hayattaki duygularımızı, davranışlarımızı kontrol eden şey yok oluyor ve sadece öfke duygusuyla hareket etmeye başlıyoruz. Öfkenin genelde kötü bir duygu olduğunu söylerler ama bir klinik psikolog olarak şunu söyleyebilirim. Duyguları kötü ya da iyi diye ayırmamak gerekiyor. Her duygu sağlıklı ifade edildiğinde, belli bir çerçeve içine oturtulduğunda ve anlaşıldığında bizi koruyan, kollayan ve mantıklı düşünmemizi devre dışı bırakmayan bir durumdadır aslında. Öfke bizim birincil duygumuz mu, ikincil duygumuz mu bir buna bakalım. Öfkeyi genellikle ikincil duygu olarak değerlendiriyoruz biz. Peki bu ne demek? Yani öfke duygusundan önce aslında başka şeyler hissediyoruz. Kırgınlık, kızgınlık, değersizlik hissi, yetersizlik hissi. Aslında bunları hissettikten sonra bu duygumuz tetikleniyor ve öfke ortaya çıkıyor. Yani öfkeyi bir savunma mekanizması olarak kullanıyoruz. Bir örnek vermek gerekirse, mesela partneriniz size söz verdi ama buluşmaya biraz geç geldi. Ve geç geldiği anda siz bir öfke patlamasıyla ona ağza alınmayacak sözler söylüyorsunuz. Belki düşündüğünüzden çok daha fazla tepki veriyorsunuz. Peki neden? Birincisi, sizi beklettiği için kendinizi değersiz hissetmiş olabilirsiniz. Yani hayal kırıklığı olabilir altında. İkincisi, geç gelmesi, telefonla ulaşamaması sebebiyle kaygılanmış olabilirsiniz. Ama bütün bu duygularınızı anlamak, seni merak ettim, haber vermediğin için kendimi kötü hissettim demek yerine öfkeyle ona bağırıyoruz ve bütün duygumuzu öfke arkasına saklayıp ifade ediyoruz. Yani amigdalanın alarmı öfke duygusuyla çalmaya başlıyor. Peki bu alarmı susturmak, bazen sesini kısmak ya da kontrol altına almak mümkün mü? Nörobilimci Jill Taylor bize diyor ki aslında bir duygunun bizim vücudumuzda dolaşma süresi sadece doksan saniye. Yani öfke duygusu geldiği anda o ilk bir, bir buçuk dakikada bu öfkenin altındaki duyguyu anlamak, bize kötü gelen şey neydi, bu öfkeyi bu seviyeye çıkartan şey neydi, bunun adını koymak. Tepki vermeden önce birkaç saniye beklemek, derin bir nefes almak bütün bu yaşanan sorunların önüne geçebilir aslında. Peki o doksan saniye boyunca ne yapacağım? Öncelikle sözel olarak başarabiliyorsam eğer geri çekileceğim. Yani o ilk doksan saniyede herhangi kırıcı bir cümle kullanmayacağım. Koyabiliyorsam biraz fiziksel mesafede koyabilirim. Belki oradan ayrılabilirim, oda değiştirebilirim, yer değiştirebilirim. Dikkatimi başka şeye verebilirim. Kendimi yeterince iyi ifade edebileceğim zaman tekrar hayal kırıklığımı, değersizlik hissimi, kaygımı, korkumu dile getirerek öfke duygumun altında neler olduğunu anlatabilirim aslında. Unutmayalım ki öfke kontrol edilemez bir canavar değil. Aslında öfke duygusunu birazcık yönetmeyi becerebilirseniz, size faydalı olan, sağlıklı bir şekilde dışa vurabilirseniz hem rahatlama hissini hem de kendinizi ifade etmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Duygularımızı kontrol altına almak, bastırmak değil. Sadece sağlıklı şekilde ifadesini kuvvetlendirmek aslında. Eğer siz de çabuk parlıyorum, etrafımdakileri kırıyorum diyenlerdenseniz lütfen bir sonraki öfke krizinde kendinize bir doksan saniye verin. Odayı değiştirin, düşüncenizi bir değiştirin, ufak birkaç adım atın. Emin olun aynı şekilde öfkeli hissetmeyeceksiniz ve kendinizi çok daha sağlıklı ifade edeceksiniz. Öfke krizleri terapide sıklıkla çalıştığımız bir konu ve her zaman mesafe koymak, kendine alan açmak, kendini tanımaktan geçiyor onu kontrol etmek. O yüzden kendinize bu alanı açın. Öfkeyle ilgili yaşadığınız deneyimler varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.